Kenan! Kenan! Ay.
Senin ne işin var burada?
Bilmem. Ya öyle bir çıktın ki sanki
Sanki ne?
böyle biriyle düellon varmış gibi.
Belki de vardır. İzle gör. Çıkışta görüşürüz.
Kenan Bey, şart mıydı buraya gelmeniz?
Biz bugün aslında Meriç'le kapışacaktık burada. Ama işte onun işi çıkmış, ekti beni. Ben de seni bir arayayım dedim. Sen rekabeti seviyorsun ya.
Yine squash oynasaydık.
Squash'e çok kötüsün ya. Hemen yeniliyorsun. Ama işte belki bunda bir ihtimal. Acemi şansı. Bakarsın şansın döner.
İyi de bu haksız rekabet olmuyor mu? Siz daha önce birçok kez yarışmışsınız. Ben ilk defa yarışacağım.
Yok canım, ne alakası var? Bu trafikte araba kullanmak gibi bir şey. Sadece daha az araba var. Yani aslında daha risksiz. Pist 21 metre. Yani aslında biraz daha hızlısın, o kadar.
Ha, hiç deneyime falan gerek yok yani, öyle mi?
Hayır hayır, çocuk bile yapar. Önemli olan sen yapabilir misin?
Ne zaman başlıyoruz?
Hemen. Ama sen yine de alışmak için şöyle bir turla. Ben seni beklerim burada, sorun değil.
Gerek yok. Siz kuralları söyleyin yeter.
Kural çok basit. Buradan başlıyorsun. Bir tur atıyorsun, yine burada bitiyor. Bu kadar. Bak, korktuysan ya da heyecanlandıysan hiç sorun değil. Kenardan yavaş yavaş gideriz.
Kim yavaş göreceğiz. İyi yarışmalar.
Bu yaptığınız var ya.
Ceren'den uzak duracaksın. Anladın mı beni?
Geçti mi sinirin?
Sinirli değilim ki ben.
Neden peki?
Neden?
Ne yaptı Selim seni bu kadar öfkelendirecek?
Ceren'in zayıflığından faydalanıyor. Ve ben bunu geç fark ettim tabii.
Yanlış anlamışsındır belki, olamaz mı?
Olamaz. Ceren'e kimse zarar veremez. Ben hayattayken izin vermem.